5000 TL'ye kadar alınabilecek 5 harika monitör seçtim. Hem oyun oynayın hem de basit grafik işlerinde kullanabilin. Ne alsak serimizde sizlerin ve katıl üyelerimizin isteklerini yerine getirmeye çalışıyorum. Bu konu bana çokça soruldu. Bu noktada tek bir beklentim var, bana destek olun. Paylaşın, katılın, içinizden ne geliyorsa. Sevgili dostlar, mevzu şu ki yalın bir dille monitör seçerken nelere dikkat etmek gerek, paneller arası farklar nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Ama böyle 5000 TL'lik skalada bahsedeceğim. Kalkıp da OLED'i sizlere anlatmayacağım. Çünkü zaten çok pahalı. Şimdi isterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Şahsen bir monitörü sadece oyun odaklı kullanmıyorum. Her ne kadar son dönemdeki cihazlar bu etiketle çıksa da video ve film izlemek dışında gündelik kullanımda da önemli bir yer teşkil ediyor monitörler. O yüzden seçerken dikkat etmemiz gereken en önemli kısım flicker free yani titreşim engelleme teknolojisine sahip olup olmadığıdır. Daha sonra mavi ışık filtresi adını verdiğimiz özellikle gelmesi de önemli. Listenin başına neyi koydum? Göz sağlığını koydum. Çünkü hiçbir şey sağlığımızdan daha önemli değil. Ekrandan yayılarak gözünüzü yoran zararlı mavi ışıktan korunmanıza yardımcı olan bir filtre modudur. Üçüncü önemli kısımsa nokta aralığıdır. Bir monitörün piksel aralığı ya da nokta aralığı diye geçer. Ne kadar düşükse o kadar keskin ve iyi bir görüntü elde edersiniz. Ama bu demek değil ki cam gibi görüntü verecek. Gelelim panellere. IPS panelli monitörler zengin renkler üretmek için paralel şekilde hizalanmış sıvı kristaller kullanır. Bu monitörler TN panellerin kısıtlamalarının üstesinden gelmek için tasarlanmıştır. Sıvı kristallerin yatay olarak yer değiştirebilmesi daha iyi izleme açıları yaratıyor. IPS monitörler renk doğruluğu ve tutarlılığı isteyen kullanıcıların tercih ettiği bir ekran teknolojisi diyebiliriz. Özellikle renk performansları ve süper geniş izleme açıları yönünden başarılılar. IPS monitörlerdeki renklerin belirli açılardan izlendiğinde TN'den daha iyi olduğunu söyleyebilirim. TN'lere kıyasla daha fazla hareket bulanıklığı ve ortalamanın altında statik kontrast oranı handikapı da diyebiliriz. Ayrıca karanlık içeriklerde ışık sızması da olabiliyor IPS monitörlerde. TN tabanlı ekranlar rekabetçi oyunların tercihidir. Bunun nedeni TN panellerin hızlı tepki sürelerine ve piyasadaki en hızlı yenileme oranlarına sahip olmalarıdır dostlar. Fiyatları uygundur, genel kullanım için de idealdir. Ama açı ve renk kalitesi elbette düşüktür. Buradaysa devreye aslında hibrit bir panel giriyor. Buna da VA panel diyoruz. TN panellerin dezavantajlarını ortadan kaldırmak için geliştirilmiştir. Şu andaki VA tabanlı monitörler daha yüksek kontrasta, Daha iyi renk üretimine ve daha geniş izleme açılarına sahiptir. Kontrast oranı iyidir. Film ve fotoğraf işleri için de idealdir. Tepki süresi olarak TN kadar iyi değildir. Kontrast kayması gibi problemler bazı serilerde olabiliyor. Fakat en iyi kontrast oranını sunan bu paneli birçok alanda kullanabiliyorsunuz. İlk monitörümüz 1800 TL. Acer'ın 21.5 inçlik 75 Hz tazeleme sunan 1 MS'lik IPS monitörü ve FreeSync destekliyor. Standart parlaklık seviyesi sunan geleneksel çıkışlarla donatılmış bir monitör. Daha çok FPS türü oyunlar için ideal olacaktır. Biraz daha para koyayım ekran büyüsün diyorsanız da ViewSonic'in bu modeline bakabilirsiniz. Fakat çok önermem çünkü tepki süresi 4 ms. Gelelim ikinci monitöre. Bütçeniz varsa çok daha iyi bir seçenek olacaktır. LG'nin 144 Hz daha gelişmiş bu monitörü epey kullanışlı. Aradaki 1000 TL'lik fiyat farkına değer mi diye soracak olursanız elbette gündelik kullanımda çok fark hissetmezsiniz ama oyunlarda daha fazla tatmin edecektir. Kablo yolu olmamasına ve basit plastik kalitesine takılmıyorsanız oyunlarda akar gider. Hem TN panel hem de tatmin edici bir kalite sunuyor. Aynı kıvamda genel kullanım için 300 TL daha fazla verip Acer'ın HDR destekli bu modeline de bakabilirsiniz. Gayet canlı bir atmosfer sunacaktır. Geldik 3. monitöre. ViewSonic kalitesini bilirsiniz. Artık burada 27 inç olan ekran 165 Hz tazeleme oranıyla ve kavisli yapısıyla dikkat çekiyor. Tam bir oyun havasında 1500R olduğunu hatırlatayım. Panel kalitesi hakkında şüphelerim olsa da kullananlar genelde memnun kalmış. Aynı şekilde FPS, RTS gibi oyun modları da var dostlar. Ses ayarı bile yapabiliyorsunuz. Hem pivot hem hareket kabiliyeti de epey yüksek. Malzeme kalitesine söyleyecek bir şey bulamıyorum. FreeSync Premium destekli 1 ms ve iyi bir VA panelle geliyor. Hemen hemen her türlü güncel teknolojiyle donatılmış. Kullanım alanı da bayağı geniş. Ama 1440p olmasını isterdim. O yüzden son monitöre geçiyoruz. G3 ile aynı özelliklere sahip Samsung G5 modeli. Ekstra detaylar barındırıyor. Bütün açıkları kapatarak gelecek için ideal bir monitöre erişiyoruz. Hem 1440p hem yüksek kontrast hem de HDR10 destekli. Karanlıkta kalan alanları da aydınlatabildiğiniz düşük piksel aralıklı bir model. Sadece PPI biraz düşük geldi ama iş görür. Minimalistik tasarımıyla ön plana çıkan bir monitör. Dostlar, ek olarak monitörlerde şuna da dikkat edin. Bazıları 165 Hz yazar ama hız aşırtmayla buna erişebilirsiniz. Nasıl olur bu? HDMI değil de display'den bağladığınızda olur. Bazı monitörlerde güncel HDMI çıkış olmayabiliyor ya da kablo kalitesi kötü olabiliyor. Örnek olarak mesela Asus TUF bir monitör var, incelemiştim, kanalda bulabilirsiniz. Dostlar, ilk başta menümüzü açtık. Görebileceğiniz üzere Türkçe olarak karşımıza çıkıyor. İlk başta yapmanız gereken şey görüntü ayarlarından 165 Hz'e çekmek. Yeni nesil Asus monitörlerde olan geleneksel menüye direkt rastladık zaten. RPG, FPS ve sRGB gibi modlar var. Fotoğrafçılık işleriyle uğraşıyorsanız sRGB işinizi görür. Mobo'da kırmızı yeşil gibi ana renkler ön planda dostlar. Manzara moduna geldiğimizde keskinlik artıyor.
Bir bakıma aslında konsol bağlayıp manzara modunda rahatlıkla oynayabilirsiniz. Yarış modu nedense bir tık sönük kalmış. Sinema modu fena sayılmaz. RPG ve FPS modu gerçekten başarılı. Şimdi mavi ışık filtresi var. 4'e aldığınızda göz yorgunluğu açısından daha iyi olacaktır. Renk doygunluğu ve sıcaklığına müdahale etmek hoşuma gitti. Fotoğraflardaki ve videolardaki noise oranını düşürebilirsiniz. Yalnız Asus'taki keskinlik ayarı gerçekten çok belli ediyor kendisini dostlar. Dostlar, şimdi çeşitli oyun modları var. Dilediğiniz gibi ibreyi büyütebilirsiniz. Mesela ibrenin yönünü ayarlayabiliyorsunuz. En güzel yanı da sniper modu dostlar. Şimdi 2x yaptığımızda görebileceğiniz üzere alanı büyüttü. Aha. Umarım Ne Alsak serimizdeki seçenekler hoşunuza gitmiştir. Dürüst olmak gerekirse iyi bir monitör en aşağı 4000 TL'den başlıyor. Yani 2000'e 3000'e aldığınız monitörlerin çoğu birbirinin kopyası zaten. Aralarında öyle devasa farklar da yok. Mümkün mertebe monitör seçerken mağazaya gidin, sağdan soldan bakın, açı performansını gözlemleyin, renk kalitesine bakın. Sadece oyun odaklı da düşünmeyin. Gündelik kullanımda film izlerken dediğim gibi işinizi görebilecek bir cihaza yönelin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki Ne Alsak serimizde acaba hangi konuyu işleyelim? Lütfen yorum olarak bırakın. Dostlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.